Covid-19'da her ne kadar yeni varyantlar ortaya çıksa da geride bıraktığımız 2 yıla göre nazaran daha düşük oranda seyrediyor. Dünyada bazı ülkelerde artış olsa da Türkiye'de böyle bir artış olmadığına şahit oluyoruz. Ancak bu yılda grip vakaları ciddi oranda hayatımızı etkiler hale gelmiş durumda. Bir türlü geçmeyen grip vakalarıyla sık sık karşılaşıyoruz ve bu sıcak başlığı değerlendireceğiz. Bu bölümde Profesör Doktor Başar Cander hocamız canlı yayında konuğumuz olacak. Sayın hocam iyi geceler, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi geceler, teşekkürler, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Şimdi grip mevsimi diyoruz. Normalde 2 yıl boyunca kendimizi oldukça sıkı bir şekilde koruduk. Maskeler takıldı, kimi eldiven kullandı, dezenfektanlar vazgeçilmezimiz olmuştu. Bu yılda Covid-19'da eskisi kadar muhatap olmuyoruz ve haliyle bir başka gerçeklik karşımızda, bir türlü geçmeyen grip. Nedir bu yeni grip? Başka bir varyant mı yoksa 2 yıl boyunca virüslerden uzak kalmanın etkisi mi? Buyurun hocam.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi aslında bu Aralık-Ocak ayları tamamen grip salgınlarının arttığı dönemlerdi. 2 yıllık Covid-19 pandemisi sırasında koruyucu tedbirler nedeniyle bu virüsten ziyade Covid-19'la uğraşıyorduk. İlk yıl zaten tamamen Covid-19'du.
Evet.
Ama tedbirler bırakılmamıştı. Maske, mesafe, dezenfektan vesaire. O dönemde hep hatırlarsanız grip olan birçok kişi o yıllarda grip geçirmediğini ifade ediyordu.
Evet.
Bu 2 yıl geçtikten sonra bu dönemde yine grip aylarına girmiş durumdayız. Sizin de bahsettiğiniz gibi şu dönemde Covid-19 vakaları aslında çok fazla değil. Ama şimdi eski etkin olan virüsler etkin olmaya başladı.
Hı hı.
Ama bunların da biraz daha değişik olduğunu görüyoruz. Birçok kişiden de duymuşsunuzdur, böyle ifadeler geliyor. Hastanelerde karşılaştığımız vakaların çoğu da böyle. Biraz daha ağır seyreden bir griple karşı karşıyayız.
Hı hı. Evet.
Daha uzun sürüyor ve semptomları daha ağır seyrediyor. Ve biraz daha yaygın bir durumla karşı karşıyayız. Acil servisler grip vakalarıyla doldu. Özellikle çocuk acil servislerde bir yoğunluk başladı.
Hı hı.
Çocuklarda başladı daha ağır vaka seyirleri. Buradan sonra da erişkin acillere de bu yansımaya başladı. Tabii burada özellikle okulların çok önemli bir faktör olduğunu gördük.
Hı hı.
Ve çocuklardan ev içine bulaşmaları gördük. İlk başta çocuk aciller daha yoğundu erişkin acillerden grip vakaları, ama şu anda hemen hemen aynı durumda hem erişkinlerde hem çocuklarda çok ciddi bir grip salgını görüyoruz.
Hı hı.
Tabii grip salgınında hani semptomların kontrol altına alınması ve işte belli bir süreç içinde iyileşmesi bu salgını atlatmakta önemli bir faktördü.
Hı hı.
Bu sefer biraz değişik bir seyir var.
Bu da sizin de bahsettiğiniz gibi aslında 2 yıl bu virüsle karşılaşmamanın etkisi de burada belirleyici bir faktör oluyor. Bağışıklık sisteminin
Hocam orayı biraz açar mısınız? Çünkü şimdi bir tez var. Yani aslında en çok konuşulan konu, başka hocalarımızla da konuştuğumuzda bir gerçeklik ortaya çıkıyor. Virüsle belirli aralıklarla muhatap olmamız gerekiyor. Vücudumuzun virüsleri ve mikropları hatırlaması gerekiyor. Elbette her hatırlatma döneminde hasta olmuyoruz. Vücut sisteminin güçlü olması gerekiyor anladığımız kadarıyla, değil mi? Şimdi bu hatırlatma olayı nedir? Onu biraz açar mısınız?
kesinlikle tabii virüsle karşılaştığı zaman eğer miktarı düşük bir virüsle karşılaşmış da bağışıklık sistemi ona karşı daha güçlü bir savunma gösterebiliyor.
Hı hı hı.
Ama işte bu pandemi döneminde bu virüslerle pek karşılaşmadık.
Evet.
Hastanelerde bu virüsler tespit edilmedi. Çocuklarda hiç olmadı. Dolayısıyla bu virüslerle yeni karşılaşmış olan çocuklar söz konusu.
Hı hı hı.
Erişkinlerde de bu virüslere karşı bağışıklığın 2 yıl içinde zayıfladığı dönemler olduğunu düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Böyle olunca da tabii ki hem virüsün mahiyetiyle ilgili olabilir bu ama daha çok işte bağışıklık sisteminin de gücünün belki eskisi kadar bunlara direnç göstermemesinden kaynaklanan daha şiddetli semptomlar görüyoruz.
Hı hı.
Daha uzun sürüyor ve daha zor iyileşiyor. Tabii bu durumda da tedbirlerin mutlaka yine gündeme gelmesi lazım. Özellikle kış aylarında bu grip salgının en önemli faktör kapalı ortamların çok olması ve yine toplu taşımalar olsun, yakın temasın kaçınılmaz bir şekilde karşımıza çıkması.
Evet.
Ve bu durum yine grip salgınında önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor ama gribi daha rahat atlatan kişiler bu sefer daha ağır bir grip seyriyle karşı karşıya kalıyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Öksürüklerin uzadığını görüyoruz. 3 haftaya kadar uzayan, 1 aya kadar uzayan, geçmeyen öksürükler, 10 güne kadar düşmeyen, bir hafta düşmeyen ateş gibi semptomlar karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
Bunun sevindirici şöyle bir yanı var bu salgında. Yani o akciğerin çok etkileyen ve solunum yetmezliğine neden olan vakalar çok fazla değil.
Evet.
Ama ağır seyrediyor ve bu hem okulda öğrencinin geri kalmasına, okulu takip etmemesine, iş gücü kaybına erişkinde sebep olan bir faktör olarak bugünlerde daha belirgin karşımızda.
Evet. Peki. Şimdi hocam bir taraftan da hani evet virüsle karşılaşacağız, grip de olacağız, nezle de olacağız.
Evet.
Hafif geçirmek için savunma sisteminin güçlü olması meselesi gündeme geliyor. En sık sorulan sorulardan birisi, bir hatırlatma yapmak adına ben de sormak isterim. Vücudumuzun savunma sistemini kış döneminde nasıl güçlü tutabiliriz? Yaz mevsimi kadar güneşle de buluşamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor hocam?
Tabii güçlü bir vücut için bir defa dinlenmiş ve uygun beslenmiş bir vücuda ihtiyaç var.
Hı hı.
Yani uyku düzeninin iyi olması, sağlıklı beslenme ve vitamin desteğinin bunda önemli olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yine özellikle meyve, sebzelerden alınan vitaminler önem kazanıyor. Bunun dışında da mutlaka dinlenmiş olan vücudun vücut direnci daha güçlüdür. O yüzden düzenli bir uyku sistemi çok önemli.
Evet.
Tabii bir de yakın temasın mutlaka kontrol altına alınması uygun olur. Bu da bulaşıcılığı engelleyen bir şey. Ama vücudun dengeli beslenmesi, dinlenmesi ve tedbirlerin işte aşı vesaire bunların yapılması koruyucu tedbirler olması açısından oldukça önemli.
Evet. Hı hı. Şimdi bir taraftan da okullara dikkat çektiniz. Öğrencilerin yine pandemi döneminde olduğu gibi maske takmasını tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle bu salgın döneminde maske çok koruyucu oluyor. Zaten bunu deneyimlemiştik daha önce tecrübemiz pandemi döneminde dahi.
Evet.
Şu anda salgınlar şimdi mesela sınıfta eğer 3 kişide, 4 kişide, 5 kişide bir grip varsa ve bunlar eğer temas sağladıysa mutlaka o sınıfta diğer öğrencilere bulaşma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden maske oldukça koruyucu bir önlem. Onun dışında da tabii ki müfredatın gerektirdiği bir durum var. Çocuklar çok iyileşmeden de okula gitmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
Çok geri kalmamak adına. Çünkü müfredat da yoğun. Böyle olunca da tabii bulaşıcılık artıyor.
Hı hı.
Yani bu yüzden özellikle bu dönemlerde, yani Aralık, Ocak aylarında, kış aylarında buna yönelik tedbirlerin alınmasında fayda var. Bunların başında da maske geliyor. Onun dışında da yani çocukların mutlaka tamamen iyileştikten sonra okula gideceği bir sistem oluşturabilmemiz gerekiyor. Yani telafi sisteminde okullarda programlanması gerekiyor. Çünkü bu kaçınılmaz bir süreç ve okullardaki öğrencilerden de erişkinlere bulaşması çok daha kolay oluyor. Ve bu yüzden de bu döngüyü kırmakta zorlanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu konuda maskeyi biz öneriyoruz.
Hı hı. Tabii çocuklarda da beslenme oldukça önemli. Son dönemde ne yazık ki özellikle reklamlarla hayatımıza giren o yeni ürünler abur cubur olarak tabir ediyoruz. Çocukların uzak durması gereken ürünler değil mi? Daha çok doğal beslenmek vücudun savunma sistemini güçlendirecektir herhalde.
Kesinlikle aslında okulda beslenmeyle ilgili önemli dersler var. Dengeli beslenme nasıl olur?
Hı hı.
Bu konuda tabii bunu içselleştirmek gerekiyor. Doğal gıdaların, vitamin, özellikle vitaminden zengin gıdaların düzenli kahvaltının çok önemi var. Okula işte düzensiz kahvaltıyla gitmeleri önemli bir faktör oluyor. Mutlaka vücut direnci için güçlü bir kahvaltı ve vitaminden bol gıdaların tüketilmesi önemli.
Hı hı.
Ama maalesef bu hazır sizin bahsettiğiniz sektör, abur cubur vesaire bu konularda oldukça zayıf.
Hı hı. Evet.
Vücudun dengeli beslenmesine engel olduğu gibi vitamin konusunda da dengesiz bir sunum yapıyor. Bu yüzden özellikle çocukların beslenmelerine daha fazla dikkat etmesi gerekiyor bu dönemde anne babaların.
Hı hı. Peki Sayın Hocam, çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.